Arkadaşım bunu yersem hastanelik olma ihtimalim olduğunu söyledi. Hoş geldiniz. Dubai'den gelen Kore noodle'ını deniyoruz. Hadi bakalım. Kameraya ne oluyor? Birlikte bunu deneyeceğiz. Spicy iki X diyor. Adam öldürmesi lazım bu acının.
Abi on numara mal.
Tavuklu acılı ramen noodle. Çok iyi kokuyor. Bu baharatı acı soslu. Şimdi sosunu ekliyorum. Pişiyor. Etraf biraz dağınık. Kusura bakarsanız da bakın. Bunun kan gibi. Orkun Işıtmak sosuna rakip mi bu acaba? Şuradan bir tadım yapıyoruz. Bayağı acı. Arkadaşım bunu yersem hastanelik olma ihtimalim olduğunu söyledi. Teşekkür ederim Burak. Bu ne? Ha. Susam ve yosun gibi bir şey. Böyle bir şey karşılıyor bizi arkadaşlar. Selinay'ın son videosu. Acı kokuyor. Acı kokuyor. Yanıyorum arkadaşlar. Gözüm yaşarmaya başladı. Ah, kulaklarımdan çıkıyor acı. Ah. Bakın bir de bütün acısı sosta. Ben şu an sostan hiç fondiplemedim. Kokladıkça bile genzim yanıyor. Hazır mısınız? Sostan fondipleyeceğim.
Abi on numara mal.
Nefes almak istemiyorum. Arkadaşlar ben daha fazla konuşamayacağım. Ağlıyorum şu anda. Çok kötü. Yüzümün gözümün son hali. Bir sonraki videoda karideslisini deneyeceğiz. Takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yanıyorum. Öptüm, bay bay.